Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on yedi Ağustos Çarşamba. Merhaba. Düşük ve orta gelirli insanlara yardım yapılması çağrıları yükseliyor. Ekonomistlere göre hükümetin enerji fiyatlarındaki keskin artış nedeniyle özellikle düşük ve orta gelirli insanlar için acilen bir yardım paketi başlatması gerekiyor. Alman Ekonomik Araştırma Enstitüsü D I W Başkanı Fratzscher, D P A Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada şunları söyledi. En iyi araç önümüzdeki on sekiz ay boyunca kişi başına doğrudan yapılacak aylık yüz euro enerji parası gibi ödemelerdir. D I W Başkanı Fratzscher, önümüzdeki on sekiz ay boyunca kişi başı aylık yüz euroluk enerji parasının yüksek gelirlilere değil, sadece orta ve düşük gelirli kişilere ödenmesi gerektiğini söyledi. Hans Böckler Vakfı Makroekonomi ve İş Döngüsü Araştırma Enstitüsü'nün bilimsel müdürü Sebastian Dullien de Eylül ayında tüm çalışanlara enerji yardımını yeniden başlatmanın makul ve mantıklı olacağını açıkladı. Düşük gelirli ancak konut yardımı almayan emekliler gibi bugüne kadar büyük ölçüde eli boş bırakılan haneler de dikkate alınmalı. Dullien, gazla ısınma için ayda yüz euro ödeyen insanlar yakında üç yüz euro veya daha fazla ödeyecek dedi. Dullien'e göre bu ayda net iki bin ile üç bin euro geliri olan aileler için ödemelerin aksamasına ve toplumsal kargaşaya yol açabilecek büyük bir yük. Bu yükü hafifletmek ülkedeki toplumsal barış için oldukça önemli. Sebastian Dullien bir başka iyi seçenek olarak da hane başına temel tüketim için bir gaz fiyatı üst sınırı belirlemek olabileceğini söyledi. Almanya Sosyal Birliği S O V D'de yeni yardımların hızla uygulamaya konulması çağrısı yaptı. S O V D Başkan Yardımcısı Käfer, Neue Osnabrücker Zeitung'a yaptığı açıklamada, aksi takdirde işe giden ve ailelerine bakan insanların başının derde gireceği uyarısı yaptı. Ve somut olarak enerji yardımının üç yüz euroya yükseltilmesi ve önümüzdeki yıl tekrar ödenmesi çağrısında bulundu.
Käfer bunun bu yıl içinde emeklilere ve öğrencilere geriye dönük olarak ödenmesini istedi. Ayrıca Hartz dört yardımlarının en az altı yüz elli euroya yükseltilmesi gerekiyor. Ekim ayından itibaren devlet katkı payına ek olarak yüzde on dokuz K D V uygulaması başlatacak. Bu da önemli fiyat artışlarına yol açacak. Bu arada sosyal kuruluşlar doğalgaza getirilen katkı payına tepki göstererek krizin faturasının krizden en fazla kazanan tekellere kesilmesini, artan hayat pahalılığı nedeniyle dar gelirli vatandaşların daha fazla desteklenmesini istiyor. Sol Parti Doğu Almanya politikası sorumlusu Leipzig Milletvekili Sören Pellmann, Hartz dört yasalarına karşı olduğu gibi şimdi de pazartesi gösterileri başlamalı dedi. iki bin üçte dönemin S P D Yeşiller Koalisyon Hükümeti'nin emekçilerin temel kazanımlarını ortadan kaldırmak için karar altına aldığı Agenda iki bin ona karşı her pazartesi günü yüz binlerce emekçinin katıldığı ve haftalarca süren gösteriler yapılmıştı. Bu gösterilerin pazartesi günleri yapılmış olması nedeniyle pazartesi gösterileri olarak anılıyor. Almanya'nın en önemli sosyal kurumları arasında yer alan Paritätische Gesamtverband'da yaptığı açıklamada önümüzdeki dönemde gaz kesintileri ve soğukta kalma tehlikesi uyarısında bulundu. Hükümetin gelen tepkileri yatıştırmak için önümüzdeki günlerde dar gelirlilere yapılacak ek yardımları içeren bir paket açıklaması bekleniyor. Frankfurt Havalimanı Türkiye'den daha fazla kiralık işçi istemiyor. Gecikmeler, iptaller, kaybolan bagajlar. Havalimanındaki kaosu hafifletmek için yurt dışından yardımcı kiralık personel alımı kolaylaştırıldı. Ancak Fraport yönetimi bunu çözüm olarak görmüyor. Havaalanı işletmecisi Fraport, Frankfurt Havalimanı'ndaki hizmet sağlayıcıların Türkiye'den yeni kiralık işçi almak istemediğini açıkladı. Sözcü, bir Türk personel hizmet sağlayıcısı tarafından önerilen personelin beklenen niteliklere sahip olmadığını söyledi. Bundan başka gelen personelin bazı alanlardaki eksikliklerinin yanı sıra istenen yeterli hava alanı deneyimine sahip olmadığı ve Almanca bilmedikleri belirtildi. Frankfurter Rundschau, Fraport'un gelen personelin eğitiminin üç ayla sınırlı bir görev için yeterli olmayacağını ve harcanan çabayı karşılamayacağını açıkladığını yazdı. Havalimanı işletmecilerinin son yıllarda büyük ölçüde işten çıkarmalarının ardından iki bin yirmi iki yazında personel sıkıntısı ve Alman havalimanlarında kaotik haftalar yaşandı. Yolcular bazen haftalarca bagajlarını bekledi. Uçuşlar iptal edildi veya kısa sürede yeniden rezervasyon yapıldı. Birçok havayolu uçuş operasyonlarını önemli ölçüde düşürdü. Bunun üzerine Türkiye'den en az iki bin kiralık işçinin getirilmesi gündeme geldi. Federal İçişleri Bakanlığı, Federal Ulaştırma Bakanlığı ve Federal Çalışma Bakanlığı Türkiye'den personel getirilmesine izin vermişti. Korona vaka sayısı azalmasına rağmen korona enfeksiyonu nere nedeniyle rapor alanlar arasında Hessen ikinci sırada yer aldı. Sağlık Sigortası Barmer'in pazartesi günü yaptığı açıklamaya göre altmış yedi bin sekiz yüz sigortalı Covid enfeksiyonu nedeniyle on yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında çalışamaz rapor aldı. Bu yirmi dokuz Mayıs dört Haziran arasında alınan çalışamaz raporuna göre yaklaşık yüzde yüz yetmiş beş artış anlamına geliyor. Bu artış bildirilmemiş çok sayıda korona enfeksiyonu vakasına işaret ediyor. Çünkü insanlar pozitif bir korona hızlı testini P C R testiyle kontrol etmekten kaçınıyor. Robert Koch Enstitüsü'nün resmi korona istatistiklerine yalnızca P C R testiyle teyit edilen enfeksiyonlar dahil ediliyor. Sağlık Bakanı Karl Lauterbach geçtiğimiz gün vaka sayısında güçlü bir düşüş olduğunu söylemişti. Bununla birlikte bildirilmeyen vaka sayısının artmakta olduğuna da dikkat çekti. Ancak bakan sonbaharda vaka sayılarında güçlü bir artış beklendiğini vurguladı. Alman nehirlerinde su seviyesinin düşmesi kuraklığı ve açlığı hatırlamak için insanların oyarak üzerine yazılar yazdığı açlık kayalarının ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu yazılar kuraklık ve sıkıntı konusunda uyarmak için tasarlanmıştı. Güneş yakıyor, yağmur yağmıyor, nehirlerdeki su seviyeleri düşüyor ve böylece birçok nehir yatağında yazıt taşları ve kayalar ortaya çıkıyor. Bu açlık kayaları oyulmuş yazıtlarla yılların kuraklığını gösterirken bazıları da su kıtlığının sonuçlarına karşı uyarıda bulunuyor. Beni okursan ağla. Spiegel, bilinen en eski açlık kayasının üzerindeki tarihin bin dört yüz on yedi olduğu, bazı taşlarında Orta Çağ'da veya on dokuzuncu yüzyılda oyulduğunu yazdı. Haberde Çekya'nın Decin kentinde Elbe Nehri'nde rastlanan ve sosyal medyada viral olan kayanın üzerinde Wenn du mich siehst, dann weine. Beni görürsen ağla yazdığı belirtildi.
General Anzeiger gazetesinin beş Ağustos'ta yayımladığı haberde de Remagen'in Kripp ilçesi yakınlarından geçen Ren Nehri'nde de bir açlık kayasının tespit edildiği belirtildi. Bürstädter gazetesi de Worms yakınlarında ortaya çıkan açlık kayasının üzerinde Anno bin sekiz yüz elli yedi, bin dokuz yüz elli dokuz ve bin dokuz yüz altmış üç yazılarının bulunduğunu aktardı. Su kıtlığı sadece kuraklık, mahsul kıtlığı ve açlık anlamına gelmiyor. Almanya'da özellikle önemli ticari su yollarından olan Ren Nehri'nde su seviyesi ciddi oranda düşerken ülke nehirlerinde ağır nakliye taşımacılığının durmasının an meselesi olduğu haberleri geliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.